New York'ta A B D Orta Asya Devletleri Devlet Başkanları Zirvesi de yapıldı. Zirveye Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Tacikistan ve Türkmenistan'la Amerika Birleşik Devletleri liderleri katıldı. C beş artı bir formatındaki toplantıda ekonomik ilişkilerin yanı sıra Avrasya'da barış ve istikrarın korunması konuları ayrıntılı bir şekilde ele alındı.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın ev sahipliğinde gerçekleştirilen zirveye Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Çaparov, Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev, Tacikistan Cumhurbaşkanı İmamali Rahman ve Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov katıldı. Liderler ilk kez düzenlenen zirvede C beş artı bir diyaloğu kapsamında ekonomi, enerji ve güvenlik alanlarında işbirliği imkanlarını değerlendirdi. Zirvede konuşan Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Birleşmiş Milletler'in Orta Asya ve Afganistan'daki Bölgesel Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri Merkezi'nin Almatı'da kurulması konusunda Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğine güvendiklerini dile getirdi. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev ise ticaret ve yatırım faaliyetlerinin güçlendirilmesi amacıyla bölgedeki ulaşım koridorlarının geliştirilmesine dikkat çekti. Mirziyoyev, Afganistan'daki durumun barışçıl bir şekilde çözümüne yardımcı olunması gerektiğini de kaydetti. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Çaparov da zirvenin karşılıklı anlayış ve güveni artırarak ekonomik işbirliğini genişletmek için uygun koşullar oluşturmayı hedeflemesi gerektiğini söyledi. Çaparov, C beş artı bir formatı da dahil Amerika Birleşik Devletleri ile işbirliği Kırgızistan'ın dış politikasının önemli alanlarından biridir dedi. Tacikistan Cumhurbaşkanı İmamali Rahman ise terörizmle ve uyuşturucu kaçakçılığıyla mücadeleye değindi. Rahman, Tacikistan-Afganistan sınırında güvenliğin sağlanması için uluslararası destek ve işbirliğinin önemini vurguladı. Toplantı sonunda Orta Asya ülkeleri ile Amerika Birleşik Devletleri arasında karşılıklı anlayışın derinleştirilmesi ve yapıcı ortaklığın genişletilmesi konusunda anlaşmaya varıldı.